Herkese selam, ben Görkem. Yeni bir videoyla karşınızdayım dostlar. Şimdi size bir şey göstereceğim ve cidden bunu uygulamanız gerekiyor. Yoksa hani bu oyun güncellendikten sonra hiçbir şeye yaramaz. Şimdiden iyi seyirler. Hani yap dediğim şeyleri yaparsanız da çok güzel olur. Dostlar, öncelikle Konami bir demişti ki elinizde ne kadar adaylı sözleşme vesaire varsa oyun, yani yeni oyun eFootball, artık yeni adıyla eFootball 25'te değil artık eFootball çıktığı zaman 100 oyuncunun bulunduğu epik bir paket açtıracağım. Size açma hakkı vereceğim. Yalnız bir şartım var. Aday, hani bu sözleşme süresi vesaire harcıyorduk ya, işte 10 günlük, 60 günlük vesaire. Onlar komple yeni oyunda kalkıyor. Elinizde ne kadar varsa sakın ha harcamayın. Harcarsanız Mortingen Streise bu paketten mahrum kalırsınız. Haberiniz olsun. O yüzden elinizde ne kadar 5 yıldız kullanmadığınız 5 yıldızlı oyuncu var ise bu oyuncuların hepsini sözleşme, yani adaylı sözleşme vesaire, şöyle benim seçmiş olduğum gibi çok daha fazla vardı bende, onları şey yaptım. Mesela Camavinga kalsın, Dembele, Fofana vesaire, şunları bir Mortingen Streise yapayım tekrar. Tamamdır. Serbest bırakıyoruz ve sözleşme öğesi veriyor. Şöyle bir durum var. 60 günlük sözleşmeniz varsa elinize paket açma hakkı olarak daha fazla geliyor bir tık. 10 günlük varsa, ki 10 günlük çok olması lazım. Rahat olun. Mesela bu paketten, mesela bunları sileceğim zaman 20 tane daha bana sözleşme yenileme hakkı vermiş oluyor Sayın Konami. DP falan da kasabiliyorsunuz. GP vesaire. Bu cidden çok önemli bir şey. Dediğim gibi son güne bırakın bu olayı, tamam mı? Harcamayın. Zaten elinize diyelim üzeri oyuncu varsa sakın sözleşmesini yenilemeyin. Sözleşmesini aman ha yenilemeyin. Çünkü bir sonraki oyunda, yani eFootball'da güncellemeden sonra 4.0.0 güncellemesinden sonra bu paket değerleniyor abi. Oyuncunuz komple sizin oluyor. Sözleşme yenilemeyeceksin. Artık sözleşme olayı kalkıyor. Neyse, onun lafımın 9'u sözleşme oldu. Yenilemek falan fistan oldu. Serbest bırak dediğim anda serbest bırakmış bulunmaktayız. 113 tane oyuncuya kadar düştü. Bunları da elde tutuyorum. Hani yeni güncelleme geliyor işte online maçlarda, işte Premier Lig'dir, Çin Ligi'dir, Japon Ligi'dir, Süper Lig'dir, milli takımdır falan. Onlar için kalsın bu oyuncular. Belki bunları bile silebilirim yani kafama yatarsa silebilirim. Hemen şöyle gösterelim. Oyun planı. Ter Stegen'i de silecektim, silmemişim. Bak, Ter Stegen'i de kullanmıyorum. Şöyle göstereyim. Mesela sözleşme yenilemesi öğe. 115 tane 10 günlük sözleşmem var. Ortalama bir 30 tane açma hakkı falan veriyordur 115 tane onluktan. Mesela sayın arkadaşlarım, buradan bak mesela nerede o? Şunları bile alabilirsiniz. Hani bunları alırsan da senin için çok daha iyi olur. Bunu göstermeye çalışıyorum sana şu an. Komple DP var burada ya. Buradaki söz şeyi kaldırmışlar. Sözleşme falan vardı 60 günlük 10 günlük. Bak buralarda var da bunları kaldırmış Konami. Şakala bak sen. Enti ne diyelim, bunları da alabilirsiniz diyecektim. Güncelleme günü ben 3 tane hesabım var. 2 tane bilgisayarda, bir tane telefonda. Hatta mobilde 2 tane daha hesabım olabilir ki onlarda fazla bir oyuncu yok. Büyük, o yüzden açamayabilirim fazla. Bir bakayım gidişata göre onun için de bir video hazırlayacağım. Dediğim gibi elinizde ne kadar oyuncu varsa onları silin. Kullanmadığınız 5 yıldızlı, 4 yıldızlı vesaire oyuncuları silin. Çünkü yeni sezon geliyor. Yeni sezonda da 100 oyunculu epiklerin bulunduğu bir paket Konami bize getirecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, işinize yaramıştır. Bunu son günlerde çekmeyi planladım çünkü biliyorum elinizde çok fazla oyuncu var silmediğiniz. Onları silin abi.
Belli olmaz. Çok taşaklı oyuncular gelebilir bu Konami'nin 100 paketli şeyinden. Diyelim 30 tane falan açma hakkın varsa mükemmel olur. %150'den en azından iyidir. En az 3 tane falan oyuncu çıkartabilirsin. Garanti demiyorum ama çıkartabilirsin. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Benden bugünlük bu kadar. Görüşmek dileğiyle, bay bay.